Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları Ayt Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 55 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. ABC dik üçgenmiş. Tamam, sorun değil. Gençler, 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 gençler. Şuraya dur, dur, dur kalemimizi alalım. Şuraya alfa diyeyim. Şuraya da beta diyelim. Tamam. Şimdi şuraya A desem, şuraya da B desem bir sorun olur mu? Hocam ne sorun olacak? Tamam. Kosinüs B açısı. Sinüs B açısı. Sinüs B açısı. B açısı burada arkadaşlar görüyorsunuz. Kendisi diyor A, B, C. Tamam. Sinüs karşı bölü hipotenüsten A bölü B. Al sana A bölü B artı. Kosinüs şu C köşesinin açısı, yani şuradan bahsediyor. O da komşu bölü hipotenüsten A, o da A bölü B. Eşittir 6 bölü 5'e. Yani 2A bölü B eşittir 6 bölü 5'ten 2'ye 2'ye böldüm. Şurada bir 3 kaldı. Yani A bölü B 3 bölü 5. Çok güzel. Şimdi A'ya yani 3K, B'ye de 5K desem. Şimdi 3, 4, 5 hemen aklıma geldi. Acaba bu 3, 4, 5'in hangi katıdır? Şimdi ona bakacağız. 3, 5. O zaman burası da arkadaşlar 4K'dır. Çevresi 24'müş. Çevresi topladım 12K. Eşittir 24'ten. A, K'yı 2 buldum. O zaman K2 ise şu X ne olur? Hocam 8 olur. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Şimdi kökleri x1 ve x2 olan denklemin köklerine sin alfa ve kos alfa demiş. Tamam. Kökler toplamı yani sin artı kos eşittir eksi a'ya. Yani eksi b bölü a'dan eksi a'ya. Bir de kökler çarpımı. O da c bölü a'dan yani b. Tamam. Şimdi ilk ifadenin bana bir karelerini alır mısınız? Yani şuranın bir karelerini alalım. Şuranın bir karesini alalım. Hocam alalım. Birincinin karesi sin kare. Birincinin ikinci çarpımı iki katı 2 sin kos. İkincinin karesi de kos kare eşittir a kare. Bir defa sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyorum. 1. SC'de b'ydi. O zaman bu artı 2b. Eşittir a kare. 2b'yi karşıya atarsam a kare eksi 2b neye eşittir? 1'e. A kare eksi 2b eşittir 1'e. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.
Şimdi burası x ise ben sana şurayı bulurum. Hocam bu yatay eksen kosinüstü, dikey eksenimiz de sinüstü. O zaman bu değdiği nokta kos alfa. Şu değdiği nokta sin alfa. Yani alfa dediğimiz arkadaşlar x açısı. Ah, sin x. Şurası da cos x. Şimdi sen benden ne istiyorsun? DC. DC dediği arkadaşlar neresi? DC dediği yer şurası mı? Aa, tamamı bir birimde 1 eksi sin alfa. Evet. Eksi AE. AE dedi de burası. <laughs> Burası bir birim. 1 eksi cos. Bitti. Şunu dağıtalım. Şu artı 1 eksi 1'i götürdü. Şu eksi sin alfa artı cos alfa. Yani cos x eksi sin x. Var mı şıklarda cos x eksi sin x? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Nasıl? Güzel. Şimdi. Bir defa sinüs HAC. HAC dedi arkadaşlar burası. Yani buranın sinüsüne kök 3 bölü 3 demiş. O zaman ben buraya kök 3 dersem şurası 3'tür. Tabii ki k'yla çarpacağız. Tabii ki k'yla çarpacağız. Yani bir k çarpanımız da var. Tamam. Şimdi buraya odaklanalım. HC'nin yani kök 3 kök 3 çarpı k'nın 2 katı BH'e eşitmiş. Yani 2 tane kök 3 çarpı k. Tamam. 2 tane kök 3 çarpı k. Evet, 2 tane kök 3 çarpı k. Tamam. O zaman burası kaç çıkar arkadaşlar? Şurası. Pisagor bağıntısını kullanın. 3'ün karesi 9. Kök 6 mı olur? Yani kök 6 çarpı k. Soru bitti. Soru benden ne istiyor? B, A, H, B, A, H. Yani şu açının, evet şu açının benden tanjantını istiyor. <laughs> Karşı bölü komşu. <laughs> Yani karşı 2 kök 3 çarpı k bölü kök 6 çarpı k. K'lar gitti. Yani 2 bölü kök 2. Kök 2 ile genişletelim. 2 kök 2 bölü 2. Yani kök 2. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. P noktası birim çember üzerinde bir noktaymış. P'nin koordinatları çarpımı 1 bölü 4'müş. Dur, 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 dur. Birim çember üzerindeki bir nokta sin alfa çarpı kos alfadır. Yani birisi sin alfadır. Yani birisi sinüstür, biri kosinüstür. Ah, çemberimizi çizelim. Bu bizim birim çemberimizmiş değil mi arkadaşlar? Evet, evet, evet. Ah, birim çember. Tamam hocam. A bir nokta alayım. A şu nokta. Arkadaşlar şu açımızda alfa olsun. Aşağı doğru indirdiniz. Y eksi x eksendeki iz düşümü kos alfadır. Şuradaki iz düşümü de sin alfadır. Bana bunların çarpımına 1 bölü 4 demiş.
Yani sin alfa çarpı kos alfa 1 bölü 4. Adam koordinatlar toplamını istiyor. Yani sin alfa artı kos alfanın değerini istiyor. Kare alalım. Soru bitti. <laughs> Hadi kare alalım, kare alalım. Yani soru işaretinin karesi eşittir. Birincinin karesi sin kare, karesi kos kare toplamı 1. 1 artı birincinin ikincinin çarpımının 2 katı. Yani 2 sin kos. Sin kosumuz hani 1 bölü 4'te 2 ile çarpınca 1 bölü 2 mi olur? Soru bitti. Şurası ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 2. Karesi 3 bölü 2 olan. Evet. Cevap Adana, soru bitmiştir. Gençler bakın karesi 3 bölü 2. Kök içine aldım. Yani kök 3 bölü kök 2. Kök 2 ile genişlettim. Cevap kök 6 bölü 2'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Müthiş bir soru. Güzel bir soru. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Vay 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 vay. Gençler gençler gençler, şuraya x açısı dersem. Hani bu katlanıp böyle geliyor ya. O zaman ben diyorum ki kendi kendime konuşuyorum ha, yanlış anlamayın. Şu açı ile şu açı birbirine eşit midir? Ha şu. Evet, katlanmış ya. <laughs> O zaman burası toplamı x artı 30 mu oldu? O zaman burası da x artı 30'dur. Tamam, şuranın 90 olduğunu bilmiyor musun kardeşim? O zaman 2x artı 30 90'dan 2x 60'dan x'i 30 buldum. Hocam x 30, şurası 90 çünkü D buraya gelmiş. Burası x 30 ise toplamı 60 oldu. Demek ki şurası da 30 derece. Tamam. Şurası da şurasına eşit. Çünkü katlanmış ya. Katlandığı zaman sağdaki açıyla soldaki açılar birbirine eşittir. Aynen burada yaptığım gibi. Üstteki şu köşede yaptığım gibi. Dedim ya şurası x artı 30 İse dedim ki şurası da x artı 30'dur. Kusura bakmayın. Oradan çözüme gittim. Tamam hocam süper. O zaman burası da 30 mu? O zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? 60'tan 120 kalır. Tamam, benden ne istiyorsun? Kosinüs D üstü EC. Yani <laughs> 120'nin, evet 120'nin kosinüsünü istiyor. Kosinüs 120 eksi kosinüs 60'tan eksi 1 bölü 2. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. ABCD dik üçgenmiş. Hiç sorun değil. Zaten belli. <laughs> Diyor ki AD DC'ye eşit. Dur, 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 dur. AD DC eşit. Tamam, bunda da bir sorun yok. Bu kosinüs demek 1 bölü sinüs mü demektir? 3 ise Yani sinüs x'imiz 1 bölü 3 olur. Sinüs BAD açısından bahsediyor. BAD. A, şuranın sinüsü 1 bölü 3'müş. Yani şurası 1, şurası 3. O zaman şurası da 3 olur. 1, 3, şurası kök 8 olur. Tamam, soru bitti. Sen benden ne istiyorsun? Tanjant DAC. DAC. Yani şu açının tanjantını istiyor. Tamam da burası burasına eşit değil mi kardeşim? Şuranın tanjantını istiyorum. Karşı bölü komşu işte. Yani cevap kök 8 bölü 4'ten, yani 2 kök 2 bölü 4'ten cevap kök 2 bölü 2'dir. Var mı? Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam. X ve Y gerçel sayılarmış. Diyor ki x artı y toplamı nedir? Güzel bir soru. Gençler, sin 89 yerine cos 1 desem bir sorun olur mu? Hocam bundan önce sin 87 var. Silsem cos 3 desem bir sorun olur mu? Hocam bak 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 bak. Sin kare 1, cos kare 1. Toplamı 1. Bak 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 bak. Sin kare 3, cos kare 3. Toplamı 1. Hep böyle 1, 1, 1, 1 gidecek. Evet. Artı kaç tane 1 olduğunu biraz sonra ben size bulacağım. Bir de ortada bir tane sin 45'im kalacak. Evet, sin 45'i götüren kimse yok ki. Ah. Tamam. Burada kaç tane birimiz var? Terim sayısını bulalım arkadaşlar. Hatta altına yazalım. Yani böyle çok aşağıda yazıyorum ki. Hadi. Terim sayısı eşittir. 89'dan hocam 1'i çıkardım. Bölü artış miktarı artı 1. 88'i 2'ye böldüm 44. Bir fazlası 45. 45. Bir tanesi 1 ise burada geriye 44 tane sayım kalır. 44 tane sayı iki kişi birleşip 1 oluyorsa burada 22 tane 1 vardır. Süper. Bu sin 45'in de kök 2 bölü 2 olduğunu biliyorum. Karesi 1 bölü 2'dir. 22 artı 1 bölü 2 yani kaç oldu arkadaşlar? <laughs> 45 bölü 2. Tamam. Ah. 45 bölü 2. Geldik şu y'yi de bulmaya. Hocam sin kare 2'de bir sorunumuz yok. Hocam sin kare 4'te de bir sorunumuz yok. Şu sin kare 90 tam 1'dir. Boş verin. Ondan önceki iki tanesini yazalım. Yani sin kare 86, sin kare 88 ve sin kare 90. Tamam.
Sin kare 90'ın 1 olduğunu zaten biliyorsunuz. Geç o işleri. Yani burada bizim yapacağımız bir şey yok. Şu sin kare 88 yerine cos 2 desem bir sorun olur mu? Sin kare 86 yerine cos 4 desem bir sorun olur mu? Tamam. Sin kare 2 cos kare 2 1. Sin kare 4 cos kare 4 1. Burada toplam kaç tane birimiz var? Onu bulacaksınız. 1 artı 1 artı nokta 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 1 artı. Tabii ki o 1 o ayrı. Yani o ayrı. Gençler 2'den 88'e kadar 44 tane terim var. 2 kişi birleşip 1 oluyorsa burada 22 tane birimiz var. 22 1. 1 de burada var. Olur sana 23. Yani kısacası 23 artı 45 bölü 2 istiyorum senden. Hadi. 2 kere 23 46. 45 de burada var. Cevap 91 bölü 2. Denizli. Soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Gerçekten müthiş. Vay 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 vay. Gençler şekil katlanmış. Tamam, katlansın, sorun değil. Şimdi burası 15 ise burası da zaten 15 olduğunu biliyorsunuz. Katlandığı zaman şurası da 15'tir. Çünkü şu kenar şuraya geliyor. Tamam. 15. Şurası 9'muş. Ala sana 9. 9, 12, 15 özel üçgeni var. O zaman şuraya 3 kalır. Güzel. Şuranın da 90 olduğunu biliyorum. Şuraya x açısı desem. Şuraya y açısı desem. X'ten y'nin toplamı 90 ise x'e şurası ne olur? Y olur. A şurası ne olur? X olur. Benzerlik. Nasıl benzerlik? X'in karşısında 9 mu var? X'in karşısında 3 mü var? Bakın X'in karşısında şu mavi üçgenlerin benzerliği. X açısının karşısında 3 var. X açısının karşısında 9 var. 3 katı ya da 3'te 1'i. Burada y'nin karşısında ne var? 12 var. O zaman diğer tarafta da y'nin karşısında 4 olması lazım. Aa, şurası 4. Soru bitti. 3, 4. Şurası da 5. <laughs> Tamam. Benzerlik arkadaşlar. Şu iki mavi üçgen birbirine benzerdir. Niye? X, Y 90, X, Y 90. 3 açıda açı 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 benzerliği. Şurada baktım X'in karşısında 9 var. Şurada baktım X'in karşısında 3 var. 3'te 1'i. Bakın. O zaman Y'nin karşısında 12 varsa Y'nin karşısındaki de 3'te 1'i 4'tür. Soru bitti. Sen benden ne istiyorsun? Kotanjant F, A, F, A, E. Yani şu açının kotanjantını istiyor. Ha, buraya alfa diyelim. Kotanjant alfayı istiyor. Kotanjant demek komşu bölü karşıdan 15 bölü 5'ten. Cevap 3'tür. Soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş. Haydi. Şimdi 8'e 15'i vermiş. Dur dur dur. FB. FB'nin karşısında 5 var. FB'ye ben o zaman 5 dersem CF'nin karşısında 3 var. Şurası 3 olur. Evet, toplamı da 8'i veriyor. Sorun değil. Sonra AE'ye K dersem şurası K ise EB 4K'dır. Alasana 4K, toplamı 5K, 15'ten K 3 olur. K'ya 3 dersek arkadaşlar, K'ya 3 diyelim. Şurası 12'dir. Şurası da 3'tür. Tamam. Soru benden ne istiyor? Sinüs alfa. Ben buraya da eğer teta dersem açıların toplamı 180 mi? 180. 180'de isim değişmez. Sinüsler artı, diğerleri eksi. Yani sinüs alfa ile sinüs teta aynı şeydir. Tamam. Adam sinüs alfayı mı istiyor? Aslında bu sinüs teta demektir. YouTube kanalında trigonometrik açıları Allah aşkına izleyin. Anlattım bunları. Detaylı bir şekilde anlattım. O zaman sinüs teta'ya eşitse. Oğlum sinüs demek 5, 12, şurasında 13 olduğunu çok iyi biliyorum. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Yani 5 bölü 13. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 3A eşittir pi bölü 2 yani 90'a. Tamam, 3A'nın 90 olduğunu biliyorum. Yani A 30 derece. A 30 çıktı. <laughs> A'ya 30 dedim. Şurası 30. O zaman şurası arkadaşlar 150. A'ya 30 dedim. Şurası 60. Şurası 30. A'ya 30 dedik. Şurası 150. A'ya 30 dedim. Şurası 120. Güzel. Soru bitti. Kosinüs 30'dan kosinüs 150 birbirinin aynısı ama eksilisi. Evet arkadaşlar, kosinüs 150 demek eksi kosinüs 30 demektir. Hani 180 tamamlayacaksınız. İsim değiştirmez. Bir de kosinüs 150 kendi bölgesi değil. Yani eksi. O zaman bunlar birbirini götürdü. Hocam eksi 1 kaldı. Tamam. Bak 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 bak. Ben bu tanjant 30 yerine kotanjant 60 yazabilir miyim? Tam da tanjanttan kotanjantın açılar eşitse çarpımları niye eşittir? 1'e. Evet. Şimdi üst tarafta kosinüs 150 var. Gençler kosinüs 150 demektir. Artı diyelim. Kosinüs 150 demek eksi kosinüs 30 demektir. Bölü. Şunu da 90'a çekelim kendi bölgesi artı. Sinüs 120'yi 90'a çekersek kosinüs 30. Aa, bunlar da birbirini götürdü. Eksi 1 kaldı. İkisi tam birbirini götürmüştü. Evet, artı 1 eksi 1. Burada bir eksi 1 kaldığına göre cevap eksi 1'dir. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Nasıl? Müthiş.
10 eş bölmeye ayrılmış. Tamamı 360 ise 360'ı 10'a bölünce her bir aralık 36 derece değil mi? Evet hocam. Diyor ki A noktası 9 numaralı bölgeyi gösterdiğine göre x sayısı arkadaşlar çark pozitif yönde x, yani şu şekilde x derece döndürülecekmiş. Ve diyor ki çark şu 9'u gösterecekmiş. Tamam. Bu 1, 2, 3, 4, 5 yani 180 derece gidecek. Çünkü 5 kere 36 çarpı 5 180. Yani derecem 180'i geçsin ki, çünkü 180'de tam buraya gelir. 180'i geçsin ki 9'a denk gelsin. Ama kimden de küçük olacak? 6 ile çarpınca 36'yı 6 ile çarpalım. 6 kere 6 36 elde var. 3, 18. 216'dan da küçük olacak. Tamam. A benden bunu istiyor. Çünkü 216'da da şuraya denk gelir arkadaşlar. Tam 10'un 9'dan 10'un sınırına denk gelir. Tamam. Bakın çarkı eğer 180 derece, ay pardon, çarkı 180 derece çevirdiğiniz zaman çark buraya gelir. Yok 216 çevirdiğimiz zaman çark buraya gelir. İkisinin arasında olması isteniyorsa açım şu iki aralıkta olacak, soru bitmiştir. 1285'in esas ölçüsünü bulalım. 360'a böldüm. 3 defa var. 1080. Çıkarma işlemi yaptım. 5, 0, 2, 0. 205. Yani bu ifade 205. Tam bu aralığa giriyor mu? Giriyor. Doğru. 1745'i 360'a bölelim. 5 defa olsa 1800 olmaz. 4 defa var. 1440 çıkarma işlemi yaptım. 5, 0, 300. Bir saniye, hata olmadı değil mi? Evet, 1440, 305 çıktı. Aa, 305 çıktı. <laughs> Yanlış olmadı değil mi arkadaşlar? Heyecan yaptım. 0, evet 305 çıktı. 305 şu araya girmiyor. O zaman yanlış. Ve son hamlemiz 1990'ı. 1990'ı 360'a böldüm. 5 defa var 1800, kalan 190. 190 şu araya giriyor mu? Giriyor hocam. O zaman cevap 1-3. Yani Edirne, soru bitmiştir. Tamam.